Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçek desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını örneğimi hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size yakından göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili püf noktalarımı anlattığım videoyu sizlerle paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra ütüleyerek şöyle göstereyim. Tığ battımı tekrar ütüledim yazmamın kenarını. Oyam daha güzel yerleşsin diye. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak 383 numara yeşil. Hep büyük boy aldığım, çok kullandığım bir renk numarası Altın Başak'ta yeşil olarak. İçindeki diğer renklere göre Altın Başak marka 328 numara kırmızı, Altın Başak marka 50 numara sarı ve Altın Başak marka 21 numara mavi iplerim var. Bu iplerimi kullanarak çiçeklerimi hazırlayacağım. Oyamı da arkadaşlar 22 numara tığ kullanarak yapacağım ama siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Hem çimeni çok güzel hem çiçeği çok güzel. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Hızlıca başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum arkadaşlar. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız aynen benim anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı sonucu elde edersiniz. Hemen geldim şöyle tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Biraz daha yakınlaştırsak. Burada hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Şöyle küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim trabzanımın önünden. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. 3 zincir çektim. Tekrar bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 3 zincir çekip tekrar tığ battıya dönüyorum. Şimdi burada arkadaşlar çiçek yuvaları arasında 5 tane bu çimenden yapacağım ama şu anda bizim için yeterli diye düşünüyorum. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 2 kez yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Trabzanım oluştu. Burada geri dönüşte çiçek yuvasını buraya tutturacağım için 5 zincir çekerek kirpik yapmıyorum. Hemen 1, 2, 3 zincirle yeniden tığ battıya döndüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta biraz önce kirpik yapmadan bıraktığımız trabzanımızın tepesinden şöyle ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta Zincirimin altından girdim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Buradan böyle bir ilmek çıkardım. 2 ilmek. Daha yakın yapalım. Sonra bu iki ilmeği birden topluyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Bu iki ilmeği topladığım yerde küçük bir yuva oluştu. Bu yuvadan giriyorum. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İkinci ilmek. Bir tane de yeşil yuvadan giriyorum. 3 ilmek oldu. 3 ilmeğimi geri geri çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen dibimizde oluşan yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. İkinci ilmek. Yanındaki yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. Dördüncü ilmek. Yanındaki yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. Şöyle oldu. İkişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. 1. Her yuvadan 2, 3. Her yuvadan birer tane çıkardık. 3 tane oldu. Şu üçüncüyü tekrar yapacağım. İpimin arasından girdim. Bu sonrasında düzensiz bir görüntü yapmasın diye düzeltiyorum. Dördüncü ilmeğimi de bu şekilde yaptık. Yeniden 2 2 çıkıyorum. Her sırada ilmek sayısı 1 1 artıyor arkadaşlar. Üstüne bir zincir çektim. Tığdaki ilmeğin birinci ilmek. Hemen yanından girdim. İkinci ilmek. Onun yanındaki yuvadan girdim. Üçüncü ilmek. Şöyle yuvalar görünüyordur. Hemen onun yanından giriyorum. Dördüncü ilmek. Onun yanından girdim. 5. 5 ilmekte burası bitti. Bir tane de yeşil yuvadan giriyorum. 6. 7 ilmekte bu yaprak tamamlanıyor. Hemen 2 2 çıktım. Son sıra için bir tane zincir çektim. Tığdaki birinci. Yanına ikinci ilmek. Yanına üçüncü ilmek. Yanına 4. Yanına 5. Yanına 6. 7. ilmek yine yuvada. 7. Bu şekilde yaptık. 7 ilmek oldu. Hepsini ikişer ikişer yine geriye alıyorum. Tığda 7 ilmek olunca yaprağımız tamamlanmış oluyor. Şöyle göstereyim. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen kendi yanındaki yuvadan tutturdum. 4 zincirimi yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir yanındaki yuvadan tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Onun yanındaki yuvadan tutturuyorum. Biraz daha ip saralım. Yeniden 4 zincir çekiyorum. Onun yanındaki yuvadan 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Onun yanından 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Onun yanından En son yine 1, 2, 3, 4 zincir çekip şöyle göstereyim. Alttaki yeşil yuvamızdan tutturuyorum. Yaprağım bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektik. 9 zincirimizle tekrar yuvamıza döndük. Şöyle oldu. Aynı yaprağımızı tekrarlayacağız şimdi. Tığda bir ilmeğimiz var. Yuvamızdan girdik. İlmek çıkardık. 2 oldu. İkisini birden topladık. Üstüne bir zincir çektik. Tığda yine bir ilmeğim var. İkisini birden toplayarak burada küçük bir boşluk oluşuyor. Bu boşluktan giriyorum. İkinci ilmeğimi çıkardım. Yuvadan girdim. Üçüncü ilmek. 2, 2. Üstüne bir tane zincir çektim. Hemen dibimizdeki yuvadan girdim. Onun yanındaki yuvadan girdim. Ana yuvamızdan girdik. 4 oldu. Şimdi 1 ile başladık. 2 yaptık. 3 yaptık. Şimdi 4 oldu tığımızın üstünde. 2 2 çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan girdim. İkinci ilmek. Onun yanındaki yuvadan giriyorum. Üçüncü ilmek. Onun yanından girdim 4. Onun yanından girdim 5. 2 2 çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen birinci yuva, ikinci yuva, üçüncü, dördüncü, bir tane de başta vardı 5 oldu. 6 oldu. 2 2 çıkıyorum. Son sıraya geldik yaprağımız için bu sırayı yaptıktan sonra üstüne bir zincir çektim. Yeniden ilk yuvadan girdim. Tığımda bir ilmek vardı. Yanına ikinciyi yapmış oldum. İkinciden giriyorum. Üçüncüden. Bütün yuvalardan girdiğimizde bu sıra için 7 ilmek oluyor arkadaşlar. Şu ana kadar 6 ilmek, bir tane de yuvadan giriyorum 7. İkişer, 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 ikişer çıktım. Burada da hemen 4 zincir çekiyorum. Yanımızdaki yuvadan tutturduk 4 zincirimizi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Onun yanındaki yuvadan tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yanındaki boş olan yuvadan tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonrakine.
4 zincir çektim. En son yuvadayız. Yine 1, 2, 3, 4 zincirle ana yuvamıza geldik. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekip aşağıda tığ battıya dönüyorum. Şimdi bunu tutturalım. Bir göstereyim çiçek yuvamızı size. Çiçek yuvası bu şekilde oluştu. Aşağıya tutturduğumuz zaman da şu alt kısım tamamlanmış oluyor. Şöyle göstereyim, biraz netleştirelim. Alt kısım tamamlanmış oluyor. Şimdi 5 tane bu çimenden yapacağım. Üstüne tekrar çiçek yuvası yapacağım. Hızlı bir şekilde tamamlayıp devamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Ben bu sıklıkla yapıyorum ama dilerseniz daha sık veya seyrek de yapılabilir, ayarlanabilir. Hemen kırmızı renkli ipimle çiçeğimin yapımına geçmek istiyorum. Çiçeğimi yaparken de yine yaprakları yaptığımıza benzer şekilde tunus çiçek yapacağız. İlmeğimi oluşturdum. Kullanım konusunda ilk ütüsünü düzgün yaptıktan sonra kesinlikle sorun yaşamayacağınız bir model oluyor. Özellikle ütüde sizi hiç oyalamayacak. Şurada 9 zincir çekerek bıraktığım yuva vardı. Buradan sık iğne ile giriyorum. Bu şekilde. Hemen yanına yine aynı yuvadan girip bir ilmek çıkardım. İkinci ilmeğim, 2, üçüncü ilmeğim pardon, dördüncü, beşinci, 6, 7. 7 tane ilmek yapıyoruz burada. Yapraklarımızın arasında böyle çilek gibi falan da görünüyor aslında. Şöyle 2 2 geriye doğru alıyorum yine. Biraz önce yaptığımızla aynı şekilde. İkişer ikişer. Kendiniz yaptığınızda izleyerek yaparsanız eğer ne demek istediğimi daha kolay anlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptık. Tüm ilmeklerden çıktıktan sonra burada biraz daha netleştirelim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şu dibimizdeki yuvadan sık iğne ile bu 5 zincirimi tutturdum. Hemen ikinci yuvadan giriyorum. İlmeğimi çıkardım. İlk başta 7 tane ilmekle başladık. Bu sırada ilmeğimiz 6'ya düşecek. Bir sonrakinden, bir sonrakinden, bir sonrakinden. Şurada kapalı duran bir ilmek yuvası daha var. Oradan da giriyoruz. Yalnız buradan girerken böyle iplerin katını açmadan girmek daha önemli oluyor. Çünkü sonra çirkin bir görüntü vermesin diye tekrar yapacağım. 6 tane ilmeğim var şu anda tığımın üstünde. Burada da yine 2 2 geriye doğru alıyorum.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Hemen şöyle birinci yuvadan kapattım. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, yanına 5. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Yine 5 zincir çekip kirpiğimi yapacağım. İlk yuvadan kirpiğimizi düğümlüyoruz. Geri kalan her bir yuvadan da birer ilmek çıkarıyoruz. İkinci ilmeğim oldu. Üçüncü, dördüncü. 7 ilmekle başlamıştım. 7, 6, 5, 4'e kadar ilmeklerim düştü. Yine 2, 2 alıyorum geriye doğru. Üstüne 5 zincir çekelim. İlk yuvadan kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci ilmeğim, yanına üçüncü ilmeğim. Bu sırada 3 ilmeğimiz kaldı. Yine 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Hemen ilk yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. İkisini birden topluyorum. Artık tek bir ilmeğim ve tek bir yuvam kaldığı için burası artık uç noktamız oluyor. Buraya 2 tane 5 zincirli kirpik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 2 tane kirpik yaptıktan sonra bir alttaki yuvaya geçtim sık iğne ile. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçtim. 5 zincir çektim, geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde geldim. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum. 7 ilmekle başladık. 6 tane yan yana 2, 4, 6 tane kirpik olacak. İpucu versin size. Yani kaç ilmekle başladıysanız onun bir eksiği kadar kirpik yapmanız gerekiyor. Hemen son yuvadayız. Buraya da sık iğne ile girdim. 5 zincirimi çektim. Kendi yuvasına kapattım. Yine sık iğne ile. Aşağıya da alttaki yeşil yuvama da yine sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim hemen.
Yaprağım, çiçeğim bence çok uyumlu ve çok güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi hemen ben diğer çiçeğimi de yapıp sizinle ütülenmiş son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bence bu örnek yazmanın deseniyle de çiçekleriyle de çok uyumlu oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimi yakın plan fotoğraf olarak görmek isteyenler Oya Hanım Instagram sayfamı takip edebilirler. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.